Merhaba sevgili dostlar, bir kez daha TamgaTürk ekranlarında birlikteyiz. Şimdi günlük gündem değerlendirirken arada bir kendi gündemimi de konuşmak istiyorum. Yani bu ne demek? Türkiye'nin geneli tarafından çok takip edilmiyor ya da ciddiye alınmıyor ya da yeterince önemli görülmüyor. Fakat benim önemsediğim, benim gündeme alınması gerekiyor dediğim bir takım konular var. Bunlardan bir tanesi şu sıralar sürekli üzerine düşündüğüm klişe siyaset. Şimdi klişe siyasetin farklı veçeleri var. Mesela en başta dilde başlıyor. Şeyi bilirsiniz. Birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde. Ya böyle siyasette artık klişeleşmiş laflar var. Bu bize ikrah getirdi. Bunu kimler kullanıyor? Konuşacak bir şey olmayan siyasetçi kullanıyor. Ya da hitabet yeteneği olmayan siyasetçi kullanıyor. Yani beylik laflar dediğimiz laflar. İşte bu çıktığımız bu kutlu yol ya da işte demokrasi şöleni oldu. Ya da mesela noktasında. Abicim noktasında kelimesini kullanmayın ya. Ya da algı yapmak. Bunlar algılar falan, hani kelimelerden başlayarak böyle bir zırvalama çok cari siyasette. Çok yaygın bir hale geldi. Konuşamayan insanlar yapıyor bunu. Bize sanki öyle geliyor ki bak biz temiz Türklerin siyasetini temsil ediyoruz ya. Milliyetçi Kongre Derneği ve TamgaTürk olarak. Bu dille konuşmayan insan sadece bu dille konuşmadığı için temiz Türklerin en azından ilgisini celbeder. En azından ona kulak kabartırız. En azından söylediği şeyleri bir dinleriz. Bakın bir mesele var şu an siyasette. Özellikle okur yazar insanlar, belli bir sosyoekonomik seviyenin üzerinde olan insanlar, beşeri sermayesi belli bir mertebenin üzerinde olan insanlar siyasetçileri dinlemiyor bile arkadaşlar. Bakın dinlemiyor bile. Siyasi partilerin içeriklerine aldırış etmiyor bile artık. Ekseriyetle şey kaygısıyla oy veriyordu bu insanlar. Yaşam tarzı kaygısıyla. O da siyasetin klişeleşmesinin bir başka veçesi. Ona da geleceğiz. Artık onu da elinden aldık. Çünkü şunu da gördük. Bu da tıkanan bir siyaset. Yani hani ben AKP değilim, bana sadece AKP olmadığım için oy verin siyaseti de tıkanıyor. Böyle oy veriyorlardı bu insanlar. Bu da bitti. Bu şu demek: nitelikli, güzel, kafası çalışan, birikimi olan, dolayısıyla ülke geleceğinde söz sahibi olsa ülkenin hayrına olması ihtimali yüksek olan. Kesin diye bir şey söyleyemeyiz. Bu kitlenin de kendine has sorunları, zaman zaman hastalıkları, zaman zaman sanrıları var. Evet ama ihtimali yüksek, bu kitlenin faydalı olma ihtimali yüksek. Bunları biz siyasetten dışlıyoruz. Bu çok yanlış bir şey. Ve bu çok tehlikeli bir şey. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın hikayesini mesela ele alırsak aynı zamanda yeni bir dil inşa sürecidir. Yani o zamana kadar siyasette cari olan klişeleşmiş dili kullanmayan bir hatipti. Siyasete başladığı anlardan, ya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan itibarenki süreçten bahsediyorum. Şimdi zaten hatip de değil. Yani Tayyip Erdoğan prompter bağımlısı bir adama dönüştü. Bu belki anlaşılabilir de bir şey. Hani mikromanagement yapmayı çok sevdiği için kendisi. Her işle kendisi uğraşmak istiyor. Dolayısıyla böyle tam randıman verecek bir konuşma yapma için Yeterli enerjiyi bulamıyordur diye düşünüyorum. Neyse. Bir diğer husus, az önce bahsettiğim gibi söylemin klişeleşmesi ve ikonlar üzerinden siyaset yapılması. Ben buna çeşitli yazılarımda ikon siyaseti ve ikon ticareti dedim. Zaman zaman yine TamgaTürk ekranlarında da bu meseleye dair konuştuk. Nedir bu? İşte bir kongre yapacaksın, Kavala'ya selam olsun. Yani niye selam olsun? Bu kongreyle ne alakası? Ama orada bir şey gösterecek ya, şunu da önemsiyoruz. Ya da işte şöyle bir derdimiz de var. Bunu insan gibi anlatmaktan aciz beyinler ona selam göndererek, buna işte selam çakarak, falancayı orada kullanarak, arkaya bilmem ne kitap koyarak vermeye çalışıyor. Bu çok anlamsız. Bundan usandık artık. Yani hani hiçbir vaat, mesaj, ikna edici argüman yok bu dilde ve bu siyaset yapış tarzında. Bu arada verdiğim örnek CHP'den ama sadece CHP değil, bütün partiler bunu yapıyor. Yani bütün partiler ikonlar üzerinden siyaset yapmaya çalışıyor. Çünkü hemen hemen bütün partiler o AKP'nin şey tuzağına düştü. Hani bir değillik üzerinden kendisini tanımlama. İşte AKP değiliz, bu kadar. Efendim mesela yani şöyle düşünün. CHP solcu bir parti değil mi? Kendisini solda konumlandıran bir parti. Ama CHP'ye asla solcu olmaması gereken insanlar oy veriyor. Bu bir. İkincisi, sağcı partiler var. Bir öneri getiriyor. Basbayağı bir sosyalist partinin getirmesi gereken öneri. Hani sol siyaseti önceleyen ya da sol siyasetin gereği olan öneriler. Şimdi böyle çelişkiler, böyle çapraşık, böyle paradoksal işler seçmenin ikna olmasını engelliyor. Çünkü ideoloji, prensipler, işte doktrin bu şunu sağlar. Bütün söylemlerinizin birbiriyle uyumlu olmasını sağlar. Yani bilgisayar gibi düşün. Hani bilgisayar toplarken efendim anakartı bir marka aldıysan diyelim ki ekran kartını da ona uyumlu bir marka almalısın ki onu ona takabilesin. Ya da işte bir RAM soketi taktıysan o RAM soketinin işte bir saat hızı vardır. Yanına bir RAM soketi daha ekleyeceksen uyumlu olması lazım. Bu arada ben bunları bilmiyordum. Kurgucu öğretti bana. Hani gidelim şunu alalım falan diyordum ama böyle olmuyor. Neyse. Bunun gibi bu ideolojik çerçeveden, bu doktriner iskeletten mahrum oldukları için sürekli klişeler ve ikonlar kullanmak zorunda kalıyorlar. Yani biraz böyle kolaya kaçıyorlar. Şeye bakın. Ya siyasi partilerin sosyal medya hesapları anma çöplüğü. Bunu mesela yine bazı STK'lar yapar. Aralarında milliyetçi STK'lar da vardır. Söyleyecek hiçbir sözü kalmamıştır, yoktur ya da. Bünyesinde o kadar kelli felli işte ne bileyim en azından kağıt üzerinde kariyeri çok güçlü insanlar olmasına rağmen yaratıcı hiçbir söz söyleyemez. Yeni hiçbir söz söyleyemez. Sürekli bir anma etkinliği yapar. İşte Ziya Gökalp'i anıyoruz, bilmem işte Yusuf Akçura'yı anıyoruz. Ne bileyim Seyit Afet Arvasi'yi birinci kez bir daha okuyoruz. Bir daha, bir daha, bir daha. Anlamsızdır. O yüzden kimseyi çekmez. Siyasi partilerde hani şunu analım, o oraya mesaj olsun, o oraya mesaj da olmuyor. Üstelik temiz bir kitleyi bunu ikrah getirtiyorsun. Mesela bunun bir örneği şeyde yaşandı.
Bu Altın Kelebek ödülleri neyse, neye veriliyor onu da bilmiyorum o ödüller. Orada bir kadıncağız çıkmış, işte sokaktaki canlar falan filan diyor. Olay şu tamamen. Diyor ki ben diyor böyle bir ödül gecesine katıldım. Burada bir mesaj vermem lazım. Politik bir mesaj vermem lazım. Ama çok politikada yapmak istemiyorum. Sokak köpekleri gibi sınırlı bir kitlenin gündemi olup onların toplumsal nüfuzunun yaygın ve baskın olması sebebiyle sanki ulusal bir tutum haline gelmiş gibi algılanan sokaktaki canlar temalı bir konuşma yapayım, alkış alayım. Bak kadıncağız beleşten siyaset yapmış oldu. Beleş siyaset alanları yaratıyor bu ikon ticareti ve hiçbir anlamı yok. Sadece alkış alıyorsun. Sadece işte belli bir kitlenin gözünde o günü kurtarmış oluyorsun ama hiçbir sorunu çözmüyorsun. Rehberlik arayan yığınlara rehberlik etmiyorsun. Bakın siyasetin rehberlik etme işlevi vardır. Siyaset şu da değildir. Kitlenin birebir temsilcisi olmak. Böyle bir şey yok. Yani birebir temsilcisinden kastım kitlem şu tutumda, ben de bu tutumun sahibi bir örnek olarak o kitle içerisinden seçilmiş biri olarak bunu bu arenada temsil ediyorum. Bu sadece bununla olmaz siyaset. Siyaset iki yönlüdür. Tabandan tavana ve tavandan tabana. Kitleri de mesela eğitirsin, ona yol yordam gösterirsin. O taleplerin, kaygıların bir doğruluğunu sorgularsın. İki, bu taleplerin nasıl gerçekleşeceğine dair yollar ararsın. Siyaset böyle bir şey. Ama bunu yapamıyorsan, eşittir kapasiten yoksa ikon ticaretine düşersin. İkon siyasetine düşersin. Mesela yine aynı örnek. Ya bütün partilerde bu sokak köpeği meselesine bir kayıtsızlık var. Ya bu başıboş köpek olmaz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu konunun temel aksiyomu, dogması sokakta başıboş köpek olmaz. Buradan başlarsın. Bunu nasıl çözebilirim? Efendim mesela bu bir kamu kaynağıyla çözülecek bir şey. Kamunun diyelim ki köpekleri tek tek kısırlaştıracak maddi imkanı var mı? Bir soracağın şey bu. İki, bilimsel olarak mesela bir anda memleket çapında milyonlarca sokak köpeğini kısırlaştırabilir miyiz? Çünkü sürece yaydığın zaman bir anlamı olmuyor. Bir anda yapman, çok kısa bir fırsat penceresinde bunu gerçekleştirmen gerekiyor. Gibi gibi. Bunun üzerinden siyaset üretirsin, politika üretirsin. Bakıyorsun bütün partilerde siyasetçi, yani vekiller, genel başkanlar, genel başkan yardımcıları, parti bilmem ne üyeleri, ilçe başkanının çaycısı dahil konuştuğu zaman ama sokaktaki canlarımızı çok önemsiyoruz. Lan bizi önemsemiyor musunuz? Yani bizim sokakta güvenli bir şekilde yürüme hakkımız yok mu mesela? Muhalefetteki bu ikon ticareti çok tehlikeli, sebebi şu. Şimdi iktidarın ikon ticaretine saplanmış olması güzel bir şey. Bu onların ideolojik olarak çöktüğünü gösteriyor ki çöktü. Artık tamamen günübirlik şeylerle, hesaplarla, günübirlik ittifaklarla anı kurtarmaya çalışıyorlar. Seçim öncesi işte bir takım alavere dalaverelerle 50+1 yakalamaya çalışıyorlar. Tek şeyleri bu. Ama biz gerçek sorunlara gerçek çözüm üretmekle mükellef insanlarız. Muhalif siyaset yapıyorsak. Bizim iktidara oy vermiş insanları da kapsayacak bir şekilde vatandaşın gerçek sorunlarına gerçek çözümler üretmemiz lazım. Bu bakımdan biz temiz Türkler olarak klişeleşmiş siyasetten rahatsızız.
Dilden başlayarak beylik laflarla konuşan, beylik tavırlarla konuşan, günü kurtarmaya çalışan, hiçbir risk, sorumluluk yaratmayan cümleler kuran siyasi kanaat önderleri istemiyoruz. Bize yeni şeyler söyleyin. Bize ikna edici şeyler söyleyin. Bize anlamak için belli bir birikim sahibi olmak gereken şeyler söyleyin. Hep aptalı, hep cahili, hep salağı hedefine koyuyor, ölçeğine koyuyor ama Türk toplumunun tamamı aptallardan, salaklardan oluşmuyor. Bu toplum bu kadar da aşağı görmeyin. Toplum olması gerektiği gibi bir piramit yapısına sahip ve bu piramit yapısının bir kısmını siz görmezden geliyorsunuz düzenli olarak. Bunu yapmayın diyeyim. Bir de ufak bir çağrıyla bitireyim. Bildiğiniz üzere Milliyetçi Kongre Derneği bir süredir faaliyette. İç örgütlenme yapısını tamamlamış durumda. Artık üyelerini de buna uygun çalışma metotlarına geçirecek. Lütfen Milliyetçi Kongre Derneği'ne üye olun. Bu videomuzun açıklamasında dernek merkezimizin adresi ve üye olmak için başvuru formunu koyacağız. O formu doldurarak derneğimize üye olabilirsiniz. Üye olun, söz hakkı sahibi olun. Gelin beraber temiz Türkler için siyasette bir çıkış kapısı arayalım. Bir sonraki gün görüşmek üzere.